Arkadaşlar bu koridorda Masal'la top oynayacağız. Şimdi Masal sen saçını bağla gel.
Evet, açtım, dur açtım mı bir bakayım.
Açtım açtım.
Ha.
Sen git. Arkadaşlar şimdi Masal gelsin, şimdi başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, şu an Masal bağlıyor.
Dur bak ayarlayayım bak. Bak sana ayarlayayım
Çok acıdı.
Bakın.
video çeksin. Dur dur.
Ay.
Dur güzel bağlasın ki.
Ay.
Dur Demir'e dur.
Şimdi arkadaşlar, bugün biz döveceğiz.
Ha söyle. Top oynayacağız arkadaşlar bugün.
Arkadaşlar, biz bugün Demir arkadaşımla top oynayacağız.
Hı. Evet.
Ye, ye, kolay.
Hızla büyütmeye devam edeceğiz.
Anlaştık mı?
Evet. Gel el. Elini ver.
Milyona yaklaştırdık. Artık bundan sonra milyon
Tamam.
Dur iki tane yaptım burada.
Bu bitti, o bitti, bunu da yapalım.
Atatürk'ün partisini iktidar yapana kadar, sizin yüzünüzü güldürene kadar, bu milletin yüzünü
Ay. Ay. Of, çok acıdı.
Çok acı. Tamam bırak.
Anneannem videoya çıkıyor vallahi.
Anneanne.
Anneannem videoya çıkıyor.
Demir dur hele dur ha. Burnum aktı ya. Uy. Biraz soğuk almış.
Kime dur dedin? Kime dur dedin?
Demir'e.
Ha?
Demir'e dedim.
Dur.
Ha, git orada hadi. Git hadi. Gidin başka yerde, gidin başka yerde hadi.
Evet arkadaşlar, videomuz başlıyor.
Başka yerde yapın ha. Tamam öyle güzel kalsın ki videoda görünesin ha.
Gidelim.
Bakalım birdir hele bakalım.
Ne?
Ya buraya düzelten bir değil.
Dinlemi, dinlemi.
Az kala düşeydi, az kala kızım kızım.
Ya, senin yüzünden hepsi.
Gidin hadi gidin tamam hadi. Hadi gidin.
Hadi.
Ben giderim.
Hodri meydan! Hodri meydan!
Evet, topumuzu alalım. Topu.
Ne var?
Top top.
Topu nerede bırakan?
Top nerede?
Ortancı o sizin odada. O kanepenin altında.
Ha. Tamam. Arkadaşlar bakın, top burada. Görüyorsunuz. Şöyle. Alacağım o topu.
Aldığımız.
Evet, aldık topumuzu.
Evet, hadi gidelim odamıza. Gitmeyelim mi?
Şimdi topu alacağız. Şimdi sen oraya geç.
İyi geçtik arkadaşlar.
Evet, topumuzu aldık.
Evet.
Masal da orada. Şimdi topu atacağım, o yakalayacak. Yakala topu. Al bana at.
Sizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu imza kampanyasını sizlere emanet ediyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum.
At.
Sağ olun, var olun. Hep birlikte başaracağız.
At bakalım, at.
Hep birlikte başaracağız.
Burası karanlık mı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, at. <laughs> Şimdi at bakalım. At. Ve gol. Masal gol attı bana arkadaşlar. Şöyle alalım topumuzu. Atalım böyle. Böyle. Topu göremiyorum. Heh. Attım. Orayı al. Geç. Geç sen, ben burayı kapatacağım.
Hayır.
Sen at bana.
Ah, bu sefer ben aldım.
Tamam, orayı da getir şimdi. Al. Burayı da kapatalım.
Git.
Burayı da kapatalım. Her yeri kapattık.
Ama buraya gider.
Yok, oraya gitmez. Hadi. Bu ışığı açalım. Evet, Masal attı bana. Ben de ona attım.
Bir dakika buraya gidemem.
<laughs>
Sen de mi düştün?
Evet. Nerede?
Buradan gelmedin mi? Oh. Oh. Ben.
Şunu atacağım.
Tamam.
Arkadaşlar bu küçük top olduğu için çok kötü, çok zor oluyor. Masal da düşüyor. <laughs>
Ben düştüm ben.
Kalk hadi kalk.
Oh. Uy.
Ya gelme.
Uy.
Masal hep yere düşüyor arkadaşlar.
Sen de git.
Anneannem de burada. Anneannem kapıyı açtı gidiyor vallahi. Ya yine düştü. Hadi at at. Çabuk ol.
Denge ve dayanışma ülkesi.
Arkadaşlar ön kameradan çekiyorum çünkü şu kollar, şuradaki mavi kollar bunlar engelliyor. O yüzden böyle çekiyorum. Ben kendimi yani böyle masal göremiyorsunuz çünkü önümde şöyle. Masal vuruyor bana.
Yazılması, listelenmesi gerekiyor.
Masal kendisine vurdu.
Oh, mis gibi. Mis gibi dedi de.
Mis gibi.
Mis gibi dedi kapı. Arkadaşlarıma dedi ki mis gibi.
At bakalım. Arkadaşlarımıza at topu. At bakalım. Geliyor arkadaşlar, tutun. Topu tutun. Tutun topu, tutun. Evet arkadaşlar, dur sen oynama, sen oynama, arkadaşlarımız vuracak. At şimdi bana, arkadaşlarımız vursun.
Hayır. Bu benim arkadaşlarım. Ha?
Arkadaşlarımız vursun bir at. Tamam. Arkadaşlarımız şimdi vuruyor. Vurdular. Vuruyorlar ve vurdular. Vurdular arkadaşlar. Vurdunuz. Şimdi bir daha vurdunuz ve gol.
Aa, gol, gol, gol.
Aferin arkadaşlar.
Aa, aferin arkadaşlarım.
Aa. Vurma, vurma, vurma. Kaçıyorum ben. Bunlar beni öldürüyor. Bana vuruyorlar bunlar. Masal bana vuruyor. Çık şuradan, çık çık.
Oh.
Aa.
Gibi.
Tamam, ben kaçıyorum artık senden.
Mücadelemizin sesi artık daha gür ve daha güçlü.
Dur ben kaçacağım senden.
Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağımız aydınlık
Hadi kalk kalk.
Şimdi ve sabah saat 10'da Özgür Özel kurultayın yapılacağı gelmeden önce bu fotoğraf bu ve gün boyu da bu yazı kaldı.
Yine masal burada. Masal ayağına bak. Aa. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Sonunda
Aa, bu bana vuruyor, ben kaçmalıyım. Arkadaşlar bana vurduğu için kaçtım biraz ama yine geldi.
Arkadaşlar gel bakın.
Geldi orada.
Arkadaşlar gel bakın.
Aa, tarakla kovalıyor bizi. Bizi tarakla kovalıyor. Aa!
Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Şimdi bunu öldürürüm.
Demir bana vuruyor. Demir arkadaşlar bana vuruyor. Arkadaşlar.
Çok bağırma, kadın aşağıda çok ses.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kovalamacının sonu bitmeyecek herhalde. Görüşürüz. Arkadaşlar bu kovalamacının sonucunda ben artık video çekmeyeceğim ama yani öyle <laughs> öyle değil yani. Video çekeceğim de Atay'la da video çekeceğim yani. Anladınız mı?
Ben de gel bakayım.
Tamam. Görüşürüz.
Ben annesi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar ben daha burada çekemem. Atarla da burada çekemem yani.
Bu bizim ya bu benim kardeşim bazen yanıma geliyor.
Demirle de burada çekemem.
Onunla da Ata ve Masal'la da video çekebilirim ben. Öyle istiyorsanız öyle de çekerim. Yorumlara yazın yani.
Ya anneciğim yanlış yaptım.
Tamamdır. Hadi görüşürüz.